Ben bu hastalıktaki yaşamış olduğum seyirleri zaman nasıl çizelgesini kısaca anlatmak istiyorum. Bana teşhis iki bin on dokuzda koyuldu ama teşhis koyulduktan sonra geçmişte yaşadığım bazı olayların ne olduğunu, bu hastalığın neden olduğunu anladım. iki bin on sekiz yılında yazın baş parmaklarım, ellerimin baş parmakları ansızın kasılıp kilitleniyordu. Bir de tabii ben farkında değilim. Bu, bu herkeste farklı başlıyor. Ben de sağ elimde baş parmakla işaret parmağının arasında erime başlamış. Ama ben bunların farkında değilim. Teşhisi ilk gören uzman, alakalı olan bir doktor bunun farkına vardı ve beni yönlendirdi. Onun sayesinde erken teşhisin olması bende daha kaliteli hayat yaşamamı sağladı. iki bin on dokuzda teşhisten sonraki yaşantım. Hilmi Hoca'nın sayesinde psikolojik olarak hayata tutundum. Neden sorusunu artık kendime sormadım. Ben bu hastalıkla nasıl baş ederim? Çevrem nasıl baş eder? Nasıl hayatımı daha sağlıklı bir şekilde ne kadar daha sürdürebilirim? Bunlara kendimi yoğunlaştırdım ve geçmişi tamamen sildim. Geçmişi silince, geleceğe bakınca o anı yaşamanın ne kadar güzel olduğunu gördüm. iki bin on dokuzu denizde geçirdim. Vücudumda o zaman nadir de olsa seyirmeler, karın bölgemde, bu tarafımda vardı. Daha sonra şu sağ kolumda, ilk başlangıcı sağ kolumdaydı ve sağ kolumda seyirmeler oluyordu. Tabii bunları diğer A L S grubunun, e, derneğinin oluşturmuş olduğu Facebook'ta A L S M N H Derneği'nin grubunda diğer önceden hasta olan arkadaşlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda neler yapmam gerektiğini ve neler yapmamam gerektiğini öğrendim. Bana dediler ki, bir, zayıflamayacaksın.
Proteinini eksik etmeyeceksin. Ha, ilk başlarda yemek yemek bana işkence geliyordu. Ama ben haşlanmış yumurtayı her sabah soframdan eksik etmedim. Protein yüzünden. Bu beslememe çok dikkat ettim. Ve iki bin on dokuzu ben denizde geçirdim. iki bin yirmide ise pandemiyle eve kapanmamız, moral motivasyonda ister istemez biraz aşağıya doğru moralimizin düşmesi, ben de vücudumda biraz daha hızlı ilerlemenin pandemi esnasında olduğunu gördüm. iki bin yirminin yazında, Haziran ayında ben tekrar ama kendimi yormadan denizin içinde el hareketlerini, şunları, ondan sonra bu hareketleri, çünkü benim elimde eğrilik oluşmaya başladı. Bu hastalığın vermiş olduğu olay. Ve ben bunları hep çalıştırdım. Vücudumun her tarafını ama yormadan. Nasıl? Sırt üstü denize yattım. Denizin hafif dalgası bana bir fizik tedavi, tedavi gibi fizyoterapi yaptı. iki bin yirmiye pandeminin o moral eve kapanma, moral bozukluğunu yüzmeyle attım. Ve o sürelerde ben arabamı kullanıp denize rahatça gidebiliyordum.